Gün içerisinde kaç kez öfkeleniyoruz? Trafikte, iş yerimizde, evde, okulda, her yerde. Ama eğer öfkeni kontrol edemezsen hayatını da kontrol edemezsin. Burada önemli olan senin öfkeni fark edip bu kendini sakinleştirmek için ne yapacağını biliyor olman. Çok kolay, her an her yerde uygulayabileceğin iki teknik göstereceğim sana. Birincisi nefes. İki kere de alacaksın burnundan, ağzından bir kere de vereceksin. Hemen gösteriyorum. Örneğin şu an bir şey oldu ve ben çok sinirlendim. 5 nefes sonra sakinleşeceğini garanti ediyorum. İkinci hareket şu. Çok basit. Hızlı yaptığım için gözden kaçırmış olabilirsin. İşaret parmağım, orta parmağım, yüzük parmağım, serçe parmağım, yüzük parmağım, orta parmağım, işaret parmağım. Bu döngü böyle devam edecek. Bu hareketi yapmak beyninizin parasempatik sinir sistemini devreye geçirecek. Yani şöyle söyleyeyim, beynimizin iki lobu var. Sağ ve sol dengesinin olması gerekiyor ki sakinleşebilelim. Sempatik ve parasempatik sinir sistemimiz var. Sempatik sinir sistemi bizim alarm durumda olduğumuz zamanlardır. Parasempatik sinir sistemi de bizim sakinleşmemizi sağlayan sinir sistemimizdir. Ve bu hareket parasempatik sinir sisteminizi devreye geçirip sakinleşmenizi sağlar. Ve siz öfkeden kurtulduğunuz için kendinizi rahatça ifade edebilecek duruma gelirsiniz. Yani kendi konfor alanınıza dönmüş olursunuz. Bu bilgileri mutlaka hayatınızda kullanın ve pratik haline getirin. Kontrol sende. Bizi seviyorum.